Yeniden merhabalar sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim, nasılsınız, iyisiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumlu sevgili ikizler tarot destekli kahve falıyla haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteğiniz benim için çok önemli. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olarak, beğenerek, yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi şutlamanızı istiyorum. Tabii ki özel ve kişisel danışmanlıklarım var. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara yoğunluktan dolayı cevap veremiyorum. Mesajınızı bırakın. Ben sizlere ilk boşlukta geri dönüş sağlayacağım. Şimdi sevgili ikizler, kolektif ve geneldir. Kişiye özel değildir. Bak her zaman söylüyorum, yine de söylüyorum. Ama burada arkadaşlar, bazı arkadaşlarım sanki böyle özelmiş gibi yorum yapıyorsunuz. Hayır, özel değil. Bilginiz olsun. Bu sizin fincanınızın içi. Canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili ikizler, haftalık bir burç yorumudur. Kolektif ve genel bir burç yorumudur. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey daha söyleyeceğim. WhatsApp'ta katıl üyelerine özel grubum var. Günlük burç yorumları diye grubum var. Sizler de o grubuma katılmak istiyorsanız üyelik var. O üyeliği aktif edip, yani YouTube'da üyelik butonu var. O butonu aktif edip bana ekran resmi almanız gerekir ve o ekran resmiyle beraber WhatsApp'tan bana yazın. Ben sizleri de günlük burç yorumları grubuma alayım. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle şu önünüzdeki süreçte bir haftalık burç yorumu ya, şu bir haftalık süreçte sanki böyle var ya, bu bir haftanın üzerine bir hafta daha koyun, 2 hafta diyelim. Kendinize böyle bir kodlama yaptığınız 2 hafta var. Bu 2 hafta süresi içerisinde halletmen gereken küçük bir sıkıntı var. Ve bu sıkıntı sanki böyle bir durum, hani bir türlü iyiliği göremediğin ve şu an küçük gördüğün bu sıkıntı neyse, eğer sen bunun önlemini almazsan, sürekli ertelersen ve bu ertelediğin konuyu aksaklıklar, negatif enerjiler, durumlar, kişiler, mevzular derken seni böyle tutuklayan, elini kolunu bağlayan, ilerlemeni engelleyen durumların içerisine, konuların içerisine girersin. Görüyorsun.
Küçük gördüğün ama şu an senin önünde dağ gibi olan bir sıkıntıdan bahsediyorum. Bu dönemde buna dikkat etmen gerekiyor sevgili ikizler. Güzel bir kuşun var. Tombik tombik, bombeli bombeli. Sana bu haberi getiren kişi ya da gönderen kişinin isminin içinde T harfi, soy isminin içinde Y harfi görünüyor. Şu an ilerlemek istediğin durumlarla, konularla alakalı sana böyle bir geriden bakacak olan, aslında senin burada hiçbir şekilde ilerlemeni istemeyen bazı kişiler var. Bunlar sürekli görüştüğün, konuştuğun, böyle ruhani adımlar attığın, hani yapamadığın konularda böyle düşündürmek değil de böyle onların niyetinin iyi olduğunu bilip onlardan destek istediğini söyleyebilirim. Ama bu kişiler senin yıldızını düşürüyor. Yıldız da nedir biliyorsun arkadaşlar? Yıldız düşüklüğü. Burada da onu belirteyim. Yıldız düşüklüğü diye bir şey yoktur. Çünkü neden biliyor musun? İnsan öfkesini haykıramadığı zaman, anlatamadığı zaman, içindekileri söyleyemediği zaman yani böyle var ya, takati düşer. Ve senin burada takatin düştüğü için yıldızın düşüyor. Aslında yıldız düşüklüğü yok. Öfke kontrolsüzlüğü var. Sen öfkeni dile getirebilseydin, patlasaydın, o içindekileri yansıtsaydın bugün böyle olmazdı sevgili ikizler. Şimdi senin artık yüzün gülüyor. Çünkü yıldızın, niyetin parlamaya ve gerçekleşmeye başladı. Para kazanmaya odaklandın ve böyle noktalarını artırmaya başladığın ve görünür olmaya başladığın, popülerleşmeye, hani popüler diyorlar ya, işte bu kelimeyi söyleyemedim. Popülerleşmeye hazırlandığın, bu yolda doğruca ilerlediğin, özellikle hayatında onun haricinde sevgili ikizler, öncelikle iyileşmek, iyileşeceğin bir döneme girmek, aşamalı olarak hayatına artık böyle güçlenme noktasına doğru geçiş yapmak istiyorsun, tanınmak istiyorsun ve yeteneklerinden para kazanmak istiyorsun. Çünkü senin potansiyelinin arttığı ve potansiyelinin yükseldiği ve potansiyelinin verdiği bir ilham var. Bu ilhamla para kazancına odaklanacaksın. Çiftli işler yapmaya başlayacaksın. Çokça çift görüşmeler yapabilirsin. Burada arkadaş çevrene, burada ailene, burada akrabalarına, yani artık birilerinin bireysel düşündüğünün kanaatindesen ve sen de artık bireysel düşünmeye kanaat getirirsen sevgili ikizler. Çünkü durduğun, durakladığın ve artık olmasını istediğin ne varsa hamleni yapırsan, artık hamle yapmak senin için vazgeçilmez bir alan oluyor sevgili ikizler. Burada sevgili ikizler Aslan burcuyla, Kova burcuyla, Oğlak ya da Terazi burcuyla bir fikir ayrılığın var ve bu fikir ayrılığı senin sırtında bir yük oluşturuyor. Bakın deve Ama çökmüş bir deve, yükselen böyle yüküyle gelen bir deve değil ama böyle çökmüş bir deve moduna. Hani senin bütün işlerini, ilişkilerini, düzenini yerle yeksan etmeye çalışan birileri var ve burada sen onlarla bir fikir ayrılığına düşürsen ve değilsen ki ben hayatımın tam da bu anda aşkla çalıştığım bir dönem ve benim hayatıma bir aşk geldi, huzur geldi diyebilirsin ama unutma, başkaları sana gerçekten imrenerek bakmasını istiyorsan ne yapacaksan hayatınla ilgili beklediğin ve başka kişilerin müdahil olmadığı bir dönem seçmen gerekiyor sevgili ikizler. Şimdi öncelikle şer gibi görünen her işte bir hayır vardır. Kendi böyle beyninde icat ettiğin, kendinle ilgili sanki bu bir ürün olur, bir ürün pazarlaması olur, böyle bir ticaret olur. Buna bir meyilli olduğun dönemdesen, başta senin bu paylaştığın işi eleştiriyor olabilirler. Seni böyle düşündürebilirler. Sen aslında bir şey değil, birçok şey yapmak istesen ama bu kişilerin eleştirileri, bu kişilerin kaosları, negatifleri seni yormuş. Ama sen değilsen ki ufak tefek şeyler beni aşağıya çekemez. Çünkü ben olaylar ve mevzular üzerinde matematiksel hesaplar yapabilirim. Ben yükselebilirim, ben kendime gelebilirim ve kendime geldiğim için de kendimi ön plana atabilirim. Bugün beni çöktürmek isteyenler, diz çöktürmek isteyenler, bana böyle haykırmak isteyenler, mesela egosunu tatmin etmek isteyen insanlar benim hayatımda olmayacaktır. Ben artık yeniliklere, güzelliklere, artık böyle bir varoluş var. Ve bu varoluşun verdiği gıptayla bir eğilim var. Sen kimsenin önünde eğilmeyeceksin ama onlar senin önünde gıptayla eğilecekler. Bekle ve gör derim sevgili ikizler. Şimdi bir de gelelim tabağımıza. Bakalım sevgili tabak bizlere neler veriyor. Elimde içine girdi arkadaşlar. Çok sulu mu oldu ne bilmiyorum da. Ama güzel oldu yani. Arkadaşlar yaptığım kahveler var ya, gerçekten içtiğim zaman sanki o yorumu içmeden hissediyor gibi hissediyorum kendimi. Bu arada benim tek favorim çay ve kahve. Sizin favoriniz ne? Bunu benimle yorum kısmında paylaşın. Bir de bu aralar arkadaşlar sanki böyle var ya, boğazıma bir gıcık geldi. Bitmedi gitti ya, böyle kendi kendine bir gıcık. Şimdi Kendini tam ve bir bütün hissetmeye başladığın bu dönemde, aldığın radikal kararlarla ve hayatındaki hobi niyetine kullandığın şeylerle, ama unutma, özel olmak istiyorsan, ilgili olmak istiyorsan birilerini aşağıya çekmen gerekiyor. Çünkü seni burada aşağıya çekmek isteyenler var. Senin işlerini ertelemek isteyenler var ve sana negatif enerji yüklemek isteyenler var. Bunlara bir tık daha uzak olman gerekir. Ha, başaracaklar mı? Hayır. Başaramayacaklar. Çünkü sen kendini tam ve bir bütün hissettiğin bir dönemdesin. Ne olursa olsun sen hak ettiğini alıyorsun. Emek verdiğini alıyorsun ve bunca emeğin karşılığını alıyorsun. Üstünde pire gibi, böyle kene gibi yakana yapışmış sıkıntılar var. Bunlardan da sırasıyla ve kademesiyle vazgeçeceksin ve bitireceksin. Anahtar var, bir anahtarlık mevzusu, ev, araba, iş yeri gibi gibi bir şeylerin mevzusu gündeminde çoktur ve sen bu gündemde başarılı olmaya niyet edeceksin sevgili ikizler. Beni buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorum kısmında bir tane güzel kalp ya da güzel bir tane uğur böceği bırakmayı da unutmayın. Şimdi gelelim sana ve ona. Öncelikle partnerinin duyguları, düşünceleri, endişeleri, karmaları, gerginlikleri var. Bu kişi biraz egoist, bu kişi biraz bencil, bu kişi biraz yobaz ve sen bunun bu tavırlarından bıktığını, yorulduğunu, bunaldığını dile getirirsen. Değilsen ki sanki ben var ya karanlık bir kuyunun dibindeyim ve beni çıkartacak hiç kimse yok. Aslında o tahta oturacağım ama gel gelelim ki o tahta oturana kadar artık daha ne kadar badire atlatacağım. Duygusal olarak yoğun bir dönemden geçiyorsun. Duygularına yenilip sanki böyle birçok şeyi çok dominant bir kararla veriyorsun ve bu verdiğin karar senin yalnız kalmana, karmalarına vesile oluyor ve sen artık değilsen ki benim kimseye ihtiyacım yok. Hakkında düşündüğün evlat, eş, kişi, dost vesaire bunları çok düşündüğün kadar bir bakıyorsan ki kimsenin seni düşünmediği bir dönemdesin. Fark ettin mi? Onca kalabalıkta bile ne kadar yalnızsan. Sana destek olan yok, seninle yol yürümek isteyen yok, senin yanında olan yok, yok oğlu yok. Yok yani yok. Ve sen diyorsun ki artık yeter. Partnerine bir haber gönderirsen, sana karşı tutkularım, şehvetim, aşkım zaman geçtikçe daha çok böyle bir üst mertebeye çıkmaya çalıştı ama burada senin sanki bana gelemeyeceğini, dönmeyeceğini, bu ilişki at konulmayacağının kanaatine vardım ve ben bu ilişkiyi bitirme kararı alıyorum. Sen aslında her şeye sıfırdan yeniden başlamak değil de var olan şeyi güncellemeye vakıfsan ama gel gelelim ki partnerin tamam diye böyle şeyler olur ama sen bana biraz zaman ver. Mesela Maddi ya da manevi kendimi toparlamam gereken bir dönemdeyim. Bu dönemde toparladığım zaman sana olan sevgimi, sana olan aşkımı, sana olan duygularımı çat diye pat diye küt diye herkese söyleyeceğim. Peki burada sen ne düşünürsen? O böyle bir düşünce içerisine girdi ama sen ne düşünürsen? Bence sen diyorsun ki artık evlilik zamanı geldi. Çünkü ben duygusal bir karakterim. Birçok şeyden, birçok bir şeye değil de birçok şeye birden üzülüyorum ama burada beni en çok üzen, en çok yıpratan, benimle en çok kavga halinde olan tek kişi sensin ve sen bana çok yükleniyorsun. Bu da benim geceleri uykusuzluk çekmeme vesile oluyor. Bunları yapma. Yaparsan bu ilişki biter. Ha belki sana dürüst olmam gerekiyorsa ben bu kadarını istememiştim. Sadece adı konulsun istemiştim. Çünkü benim bir adım var, bir şanım var, bir şöhretim var. Benim böyle ön planda olduğum bir kariyerim var ama sen bu şekil yaparak benim kariyerimi de, duygularımı da, hislerimi de, hissiyatlarımı da öldürürsen. Sonuçta ben İkizler Burcuyum. Artık değilsen ki yeter. Tek düşünmüyorum, çift düşünüyorum. Yani hem kendimi hem seni. İkisini aynı anda düşünüyorum ama senin burada bana verdiğin sıkıntı ciddi bir sıkıntı. Sanki benimle ciddi bir ilişki değil de lay lay lom bir ilişki, gelişi güzel bir ilişki düşünüyorsun. Evet, mükemmel bir insan olmak gerçekten zor. Bunu kendimden biliyorum çünkü ben bu mükemmelliği kazanana kadar çok badireler atlattım. Çok sıkıntılar yaşadım, çok savaşlar verdim ama sonunda kazandım mı? Evet kazandım. Kazanamadığım tek şey sensin. Çünkü ben seni o işlerim gibi bir araç, bir amaç gibi görmüyordum. Seninle duygularım vardı, seninle yarınlarım vardı ve seninle arzularım vardı. Ama bakıyorum ki maalesef senin bana karşı hiçbir şeyin yok deyip son noktayı koyuyorsun ve sen son noktayı koyduktan sonra bu kişiden gelecek hamlelere hazır ol. Bak, hazır ol. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki burç yorumunda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.